Selamünaleyküm arkadaşlar. Daha önce kabuk altı kalem aşısı yaptığımız duda aşıların bağlarını sökeceğim. Bu videonun sonuna da bu aşıyı nasıl yaptığımı ekleyeceğim. Yani iki video bir arada olacak. Bu sayede yapılışını ve tutmuş halini görmüş olacaksınız. İkişer kalem takmışız. Birileri tutmuş. Zaten bir tanesi tutması yeterli oluyor. Bunların bağlarını sökeyim. Şu anda Eylül ayının yirmi beşindeyiz. Daha önce alınması gerekiyordu bunların. Komşumuzun bahçesi. Tarif etmiştik ama alamamış kendisi. Bizi beklemiş. Toprakla kapatıp jelatinle üzerine sarmıştık aşılarımızın. Zaten birazdan göreceksiniz yapılışını da. Bakın toprak kullandığımız için dalında köklendirme bile yapmış. Şuraya bir netlerseniz. Buraya bile köklenme yapmış toprak olduğu için. Bakalım anaçtan mı köklenme var, kalemden mi? Onu da görmüş olacağız. Tahminimce anaçtan gelmiştir. Fotoğrafını çekelim. Arkadaşlar bu kökleri aklınızda olsun. Kalemden gelmiş bu arada. Bunları kesiyoruz, bırakmıyoruz ağaçta. Bunlar kuruma sebebi yapabilir. Geç almanın olayları işte bakın. Alta doğru anaç iyi geliş, gelişmiş ama yarayı kapatamamış. Çünkü bu bağlar altta kalmış. Aşı yaklaşık seksen santim sürgün yaptım mı? Tarih önemli değil. seksen santim sürgün yapınca hemen bağları sökmek gerekiyor. Yoksa böyle yok, zamanında alınsaydı bu çoktan şuraları şöyle şu alta doğru girme yapmayıp burayı kapatıp ileri doğru devam ederdi. Geride bırakmış yani aşıyı.
Ve bunu bağlamazsanız arkadaşlar, ağaç birazdan kazıkla bağlayacağım bunu. Kesinlikle bir rüzgarda veya karda burası pat diye kırar atar, ayrılır. Şimdi diğerini sökelim. Arkadaşlar videoları ilerleterek izlemeyin çünkü bazı bilgiler veriyorum, önemli oluyor. Kaçmış oluyor o şekilde. Bazıları sonunu direkt merak ediyor nasıl tutmuş diye ama o aralarda bazı önemli bilgiler es geçiliyor. Ya bu da aynı şekilde. Ağacın altında kalmış kalemin. Yoksa buralar kapanmıştı çoktan. Şimdi bu aşıyı nasıl yaptık? Hep beraber izleyelim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün on yedi Nisan iki bin yirmi üç. Bugün duda yarma kalem aşısı yapacağım. Dutta arkadaşlar aşıya başlamadan önce şu şekilde altlardan kesikler atın. Süt akacaktır buradan. Buradaki acı su yukarı basarsa arkadaşlar aşın tutmasını engeller. Ben şöyle birkaç yerlerine kesikler atacağım ki süt oradan tahliye olsun. Şimdi burada üç kol var. üç koldan birini buradan yaparım. Şunu keseyim öncelikle. Şunu indirelim. Bir diğerini yukarıdan keselim. Nereden? Şuradan keselim. Rüzgar esiyor. Bozuyor. Bunu da indirelim. Kalemimizi açmakla başlayacağız işe.
Tam karşıdan bir tane de karşıdan yapıyoruz. Üçgen olacak. Kalından inceye doğru. Şu içte kalan tarafı biraz ince yapacağım. Çünkü burası çok önemli değil. Güzel görünüyor. Şöyle göstereyim. Şimdi şu testere kesiklerinin olduğu pürüzlü yerleri düzlüyorum. Şu tam ortadan yarıyorum. Bu da budak olduğu için biraz zor yarılıyor.
Şu yeşil çizgiyle şuradaki yeşil çizgiler birbirine denk düşmesi gerekiyor. Şu açıdan gösterebilirsen şuradan şu iki yeşil çizgi birbirine denk düşmesi gerekiyor. Şunu şöyle biraz aralayalım. Kalemimiz rahat girsin. Evet, biraz içeride olacak çünkü e, anaç daha kalın olduğu için, kalem de biraz daha ince olduğu için kabuğu birazcık içeride kalacak bunda. Tamam. üç göz bırakacağım. bir, iki, üç göz. Diğer tarafına yerleştirelim kalemimizi. Gayet güzel. Şimdi buna e, kabuk altı kalem aşısı yapacağız. Duda. Aşıyı on yedi Nisan iki bin yirmi üç tarihinde yapıyoruz arkadaşlar. Bunu bu şekilde inceltiyoruz. Kabuk altı kalem aşılarında ince olması gerek.
Çitte.
Şu uç tarafı keskin yapıyoruz.
Şimdi burada buna uygun yer açacağız. Tek tek kanat yapacağım bunu. Şu şekilde kesiyorum. Şöyle iki kanadını da açıp ortaya yerleştireceğim. Çok az daha inceltmek istiyorum çünkü biraz ince bir anaç. Bunda bu aşıda şu dış tarafların yeşilini kazıyoruz arkadaşlar. Bir de şu uç tarafları alıyoruz. Kalemi de bir, iki, üç göz bırakıyorum. Şuradan fazlayı atıyorum. Şu şekilde yerleştiriyorum. Bir tane de arkaya atacağım. Bu tarafa yine kalemimizi atıyoruz. Şu kenarları alıyorum. Sonra kalemi tam ortadan aşağıya doğru yerleştiriyorum. Evet, anacımızı sarmaya başlıyoruz. Şu üstünü de saracağım.
Kalem diplerine güzelce sarıyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu güzelce çamurluyorum. Jelatinle de çamurumuzu saracağız ki hem kuruma yapmayacak hem de yağmurda ıslanmayacak. Macunlarını da sürelim. Ve bu aşımız bitmiş olsun. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenirseniz bize destek olmuş olursunuz. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.